Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Farm Simulator videosuyla karşınızdayız bugün. Evet, birkaç gündür uğraştığımız, biliyorsunuz bir seride uğraştığımız şey var. Yem olayı vardı. Onu bugün sonuca kavuşturacağız. Yani ne yapacağız? Hayvan bakım yapacağız. Hayvanımız domuz olacak tabii ki. Ve 270'lik bir hayvan alıyoruz. Burası fabrika bölümü olabilir. O yüzden buraya koymayı düşünmüyorum aslında. Bunu bu tarafa koysak daha mantıklı olur mu? Olabilir, neden olmasın. Hatta şöyle yol kenarına şu ağaçları alıp koyalım mı? Ya da buraya mı koyalım? Yani bir taraf öyle bir taraf böyle olsun. Daha mantıklı değil mi? Şimdi bunu şu şekilde koyalım mı? Biraz düzeltelim. Dümdüz olması lazım ve tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni mekanımız. Şimdi bize bir traktör. Orada oraya yürümek istemiyorum çünkü. Basalım gaza bir. Şunun yanına bir gidelim. Bu arada destek olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Gerçekten çok düştü şu an like oranımız, yorumlarımız. Sizlere zahmet olmazsa evet. Abo, Alman'ın var. Alman yerellen şu çok pahalı, bir de şu pahalı. Amanın oğlum niye bu da pahalı lan bu? 7000. Ha, TL bazında olduğu için böyle bazında. Bazında diyor. 270 tane alacağız şimdi. Satın al. 1. Yürüyebilir. Bundan da alalım bir 60 tane. Bundan da alalım bir 60 tane. 6, 12, 18. Bu üreme yaşına ulaştığı sağlık 6'dan büyük hayvanlar üreyebilir. Tamam, sıkıntı yok. 180 tane aldık. Hatta 200 mü alsak? 180 360 yapar. Evet, bir üremede bunları komple doldurur burayı diye düşünüyorum. Ama üremesi için tabi besin, bulamaç, saman. Saman mı istiyorsunuz lan hakikaten? Samanımız var değil mi? Önce şu topraktan giriyoruz ve buradan dekorasyon, peyzajdan boyama, asfalt değil de beton. Beton yetmez abi, hani derler ya. Oğlum nasıl bir adamsın, beton yetmez diye hesap var ya, o hesap bu hesap işte abi. Tamam.
Şu an gayet güzel bir düzen yaptık. Bu arada kullandığım modları da yakın zamanda çok güzel bir şekilde dosyalayıp herkese ulaştırmayı düşünüyorum. İnşallah sıkıntı olmadan ulaştırabiliriz. Tamam, şuradan bir tık daha girmesi gerekiyor sanki, değil mi? Neyse, düz olmasın aslında. Düz olsa ne olacak sanki? Bize çamur da gerekiyor. Değil mi çamur? Hayvan çamuru. Tamamdır. Gayet güzel ve hoş oldu. Şimdi biz buradan bir saman getirelim. Saman için yükleyicimiz var. Evet, toplayıcımız da vardı. Zaman da şöyle bir küçük bir tık 360 alalım. Çünkü zaman hızlı ilerlesin ki fabrikamız çalışsın ve üretim yapmaya devam etsin. Oğlum bizim para niye az lan? Tarla mı satmadık geri ki? Tabii canım. Tarla almıştık da onu satmayı unutmuşuz. Mevzu. Evet, bunun tekerlekleri çok büyük, farkındayım. Bunu bir küçültmemiz lazım bizim, değil mi? Buna bir küçük dokunuşlarla. Dur aslanım, tepelerde ne işin var senin? İnşallah saman alır bu. Dolduralım ya ne kadar varsa. <clears throat> 813.000 litre. Abo, çok lan. Zaman ileriye aksın derken sabah oldu. Biz buraya saman nereden boşaltacağız? Buradan mı boşaltacağız abi? Şuradan. Tabii canım, buradanmış. Tamam.
Bunu şu şekilde buraya buraya bırakıyoruz abi. Dur tamam. ESC'den hayvanlar bölümünden gördüğünüz gibi tamamen full. <clears throat> Şimdi besin getireceğiz biz buna. Besini ben kamyona getirmeyi düşünüyorum. Daha mantıklı olur. Bir traktör orada ya. Bir de traktörle oynamayalım, uğraşmayalım. Bir tarafımız üretim, bir tarafımız üretim. He lan. Bir tarafta üretim anasını satayım. Yok, besin yem üretim. Bir tarafta tüketim oluyor herhalde. Yani bir şey oluyor ama ne olduğunu bilemiyorum. Oo. Maşallah 25 bin ha. 25 bin. Fena değil. Bu arada saat 4 olmuş. Hızlı bir gün daha geçelim şöyle bir. Tamam. Zamanı hafiften bir ilerlemeyelim gerçi ya. Zaman hızlı gitsin abi. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Videoda da kullandığım modları yorum ya da açıklama bırakmayı düşünüyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Tabii bir şey denemedim daha hiç. Sonra farklı bir şey uyduracağım artık. Tamam, çok güzel. Neymiş bu? Temel besin. Tahıl, protein, kök mü? Oo, bak işte bu. Olay bu abi işte. Hepsinden full olduğu için. Yok lan, hepsinden karışık olduğu için hepsinden var abi şu an. Yalnız biraz fazla gerekiyor. Tek sıkıntı o. Onu da halledeceğiz inşallah. Ama bu araç biraz yavaş kalıyor gibi geldi bana ya. Böyle bir tık daha hızlısını bulma ihtimalimiz yok mu bizim bunun? Hani boşaltma hızdan işlerini falan biraz daha hızlandırsak nasıl olur? Daha buna besin getireceğiz biz. Baksana 17 bin üretmiş bir yine. Peki fabrikanın durumu ne? Fabrika abo daha dolu. Vallahi dolu. Fabrikada sıkıntı yok. Kök meyveleri diğer de patates oluyor. Temel besin buğdaydır. He, hepsinden döne döne alıyor.
İçeride birleştirip meyve yapıyor. Şey. Gübre yapıyor. Şey lan. Ne lan bunun adı lan? Unuttum ben. Bir şey yapıyor işte ya. Çoğalma. Niye çoğalmıyor bunlar? <clears throat> Besin full. Bulamaç birikiyor. Tamam, bulamaç satarız. Neden çoğalmıyorsun? Pepera. Yavrum. Derdin ne? Evet, %70 oldu. Yani gün geçtikçe çoğalıyorlarmış. Araç kiralama maliyeti. Oğlum biz ne kiraladık lan? Kredimiz var mı? Yok. Kiralık araçlara bakalım. Bir bu varmış. Bu da bize lazım oluyor ha. Bunu veremeyiz şu an. Bu var ya yavru, bu her şeyi taşıyor. Yetmiyormuş gibi de topluyor abi. Böyle bir ekipman lan bu. Felaket bir şey. Lan aslında var ya, yakın olsaydı ben buna bir tane altına <laughs> bu yem taşıyıcılar yok mu? Ya palet taşıyıcılar. Onu koydum, birbirine transfer yapardım. Sabahın en güzeliyle. Şöyle bir düzleyelim. Tamam. Ver abi 33 tonu da. Oo, kapasiteyi bayağı yükselttik. Güzel. Samanımız sıkıntısız. O zaman üretim 25, 4 gün sonra 5. güne yavru yapacak bunlar. 18, 180 tane var. Bizim bulamaçı alabileceğimiz bir şey lazım. Biz onu unuttuk bak şimdi. Biz bulamaçı nasıl taşıyacağız abi? Aklıma hiç gelmedi o benim. Samanımız var. Saman yeter. Bunda sıkıntı yok. Fazlasıyla yeter hem de. Şöyle bir koyalım bir. Şöyle bir görüntümüzü de alalım. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz abi? Bulamaç birikiyor ve hayvanlar birikiyor. Hayvanlar ben buradan direkt satabilirim istesem. Ama biz ne yapacağız? Satmayacağız. Sirkülasyon denen bir olay var ya, sirkülasyon. Sürümden kazanma olayı değil bizim. Sirkülasyon olacak. Yani P'ye basıyoruz. Basmıyoruz. ESC'ye basmıyoruz. P'den. P'den inşaat bölümünden üretim bölümü. Üretim bölümünden şurada fabrika var abi. Bu.
Meat, et fabrikası abi. Evet, et çıkaracağız buradan. Şimdi et çıkarmak için ne yapacağız abi? Başka türlü etleri satabileceğimiz yer var mı? Ona bakmamız lazım. Önceliğimiz o. Çıkardığımız etler elimize kalırsa hiçbir işe yaramaz. Pork. Bak mesela gördüğün gibi. Hiçbirinin satış noktası yok. Mevzu bu. Biz ne yapacağız bunu? Bunun satış noktasını bulacağız. Üretim, satış. Burada et, peynir, koyun, keçi, ıvır zıvır hepsini satabiliyormuşuz abi. Şu ikisi bizim için önemli olanlar. Bunları nereye kuracağız? Bunları çiftliğimize yakın değil. Ama uzak da değil. Yani tam olarak mekanı bu bölgede. Sabah olsun. Kar geldi. Tamam. Tamamıyla bu bölgeye kuracağız abi. Toprak bizim değil biliyorum ben. Şu bölge. Bu bölge boş zaten arazi. B'ye basalım. B'de yerleştirmiyor. Evet, buraya almamız gerekiyormuş. Hiç sıkıntı değil. Orayı da alırız. Buna basalım. X'e basalım. Orası neresiydi? Biz buradayız. Şurası. 4 milyon. Yapacak hiçbir şey yok. Mecburuz bunu almaya. Şimdi P'ye basıyoruz. Buradan üretim, satış. Bunu yaptığımız zaman satışları rahat buraya gelip satabileceğiz. Satışlarımızı, işlemlerimizi. Mezarlığa mı koysak, ne yapsak? Şu şekilde mi oluyor? Nasıl lan bunun yeri? Ha, orada bir şey var. Biz o zaman bunu, şurada yol var. Burada olmaz abi. Şuraya koyalım o zaman. Buradan giriş çıkışlar sıkıntı olabilir. Şu şekilde koysak. Toprak sahibi biz değilmişiz. Yani en mantıklısı bu geliyor. Burada yol var. Yukarıya çıkar olmaz. Şöyle yapsak. Bizim dönüş yolumuz sıkıntılı. Önümüzden araba geçiyor. Yapacak bir şey yok. Böyle koydum bunu ben. Bir de chickens var. 400 de bu istiyor. Bunu da koyalım abi. Hadi. Buradan geçmeleri çok kötü oluyor. Biz bunu o zaman şu şekilde koymamız lazım. İleride yol varmış var. O zaman şuraya şöyle koysak daha mantıklı olacak değil mi?
Tamam, o oradaysa ona engel olmayan burası. Tamam, güzel paramızı harcadık. Hayvanların durumuna hemen bir göz atalım. Hayvanlarımız %50'de şu an şeyleri bitiyor. Besinleri. 2 gün oldu. 2 günde biraz besin birikmiştir diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde besin fabrikamıza gidip besin taşıyalım abi. Aslında bunun için şöyle güzel makine olsa daha güzel olur. Daha hızlı taşımamız için. Ama makine yok. Makine olmadığı için de böyle devam edeceğiz. Mega farmımızı mega mega devam edeceğiz abi. Hiç uğraşmayacağız. Oh, 20 oldu mu? 40 mı yoksa? Ne diyorsun? 60? 54. Yani gayet güzel. Yanlış mıyım? O hadi bakalım. Gel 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 abi, gel abi gel. Boşalt. 54.000 hepsini alır mı? Alır diye düşünüyorum. 30.000 ise 60.000. Ulan ne şanslı adamız lan biz. 60.000 85 olsa almıyor. Yani tam doldurmuşuz. Çoğalma %75. Bir şey merak ediyorum. Çoğalma iki katına mı çıkacak direktmen? Bağırma lan içeride. Çoğalma iki katına mı çıkacak? Yoksa yarısı mı çoğalacak? Onu çok merak ediyorum ben. Onun için ne yapacağız? Zamanı bir hızlandıralım abi şöyle. Zamanı 12 kat bir gidelim. Tamam, bir gün sonra gelmiş oldu. %100. Yavruladılar mı şimdi? 60 9000 60 9000 9000. 120 tane yavru yaptılar. Niye? Niye biliyor musun? Sebebi şey çünkü. Limit dolu. Bunlar başka yavru yapamıyorlar şu an. Ya da %100'e gelip duracaklar. Şu an büyüdüğü için 9000 oldu. Biz 7000 almıştık. Gayet güzel. Parası var en azından. Bir de bunlar için şey yapmamız gerekiyor bizim. Kesimhane. Tabii ki de üretimden. Bu var 1,5 milyona. Abo çok para lan o lan. Değil mi?
Başka var mı diye bakıyorum da yok galiba. Bunlar yem yapıcılar. Evet, başka yok. Sadece o var. Bunu kuracağız. Yalnız sıkıntı 1,5 milyon istiyor bu. Peki bunun eti kaç paraymış abi? Fabrikayı kurduğumuza göre. Ne diyorsun lan sen? 140 bin mi? Pork değil bizdeki ne? Bizdeki ne lan? Ayam Cemani kara horoz. <laughs> Beyaz horoz. Bizdeki ne? Şu. German Laundry. Baçk. Şiret. Anu. İyi para. Vallahi iyi para. Vay yavrum vay. Angus beef. Angus'un eti de var. Chicken wing. Kanat. Izgara kanat. Yani bu videoya bunu da sığdırır mıyız? Sığdırırız. Sabah olsun abi. Ya bari yavaşlatalım sabah olunca. Zamanı yavaşlattım. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hızlı bir şekilde bu fabrikayı kuruyoruz abi. İyi para gidecek. Farkındayım, biliyorum. Bence fabrikayı oraya kurmayalım. Fabrika için yeni bir tarla satın alalım. Bu bölge hayvanlar ve üretim bazında olması lazım. Bunun için bize düz bir tarla lazım. Düz tarla olarak da aklıma gelen bu ikisi geliyor. Rampalı mı düz mü bilmiyorum tabi orası. Bak burası dümdüz olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Evet, düz gözüküyor ya. Bir sıkıntı olduğunu sanmıyorum. Şuna bir geçelim mi? Evet, gayet güzel burası. Tam düşündüğüm gibi oldu. Üretim ve bu. <laughs> Şimdi ayar kısmı var sadece orada. Evet, ayar kısmı var. Orada ve orada bir şeyler var. Şimdi o zaman bunu biz buraya böyle şu ağacı önce almamız lazım tabi. Ağacı alıp öyle bir koymamız lazım ki hiçbir sıkıntı çıkmaması lazım. Tamam. Bunu aldık. Bastım PM. Üretim ve fok. Bir boyama yapalım mı? Betonla.
Şu şekilde çok güzel. Tamamdır abi, gayet güzel oldu. Şu asfalt lazım bize. Asfalt bu değil mi? Tamam. Şimdi betona geri gel. Çünkü asfaltı bozmayalım abi. Asfalt önemli bizim için. Binalar, silolar yok lan. Üretim. Nerede bu üretim? Hah, burası. Bunu şimdi şu şekilde koysak nasıl olur? Yani oradan rahat olur ama burası rahat olacağını sanmıyorum pek bir. Bizim için ikisinin de rahat olması lazım. Böyle de olmaz. Oradan girip çıkamayız. Şu şekilde olsa hem oradan gireriz hem oradan çıkarız. Ama yan taraf kapalı oluyor o zaman da. Şu şekil koysak en mantıklısı bu şekilde, evet. Şöyle biraz döndürelim abi biz bunu. Boşaltma yerden burası boşaltma yeri. Tamamdır abi. Şu şekilde gayet uygun bence bu. Yapıştır abi. Abo, yolla birleşti lan. Mükemmel oldu lan bu. Ama mükemmel olmadı. Neden? Yolla birleşti çünkü. Sıkıntı. Peyzaj, boyama ve beton. Tamam. Çok güzel. Şimdi oldu değil mi burası? Oldu. <clears throat> Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Şu çitleri buradan kaldıralım mı? Ve şu ağaçları. Yola hiç engel olmayacak abi. Ve şu ağacı da alalım. Bu yan tarafa bir tane daha fabrika kurarız biz. <clears throat> Çok güzel. Şimdi bütün parayı harcıyoruz. Bunun farkındayım. Ne yapacağız abi? Ne alacağız? Modlar. Modlara geldik şimdi. Animal'a geldik. Ve Animal'dan şöyle bir trailer alalım. Bu trailer ne işe yarayacak? Bu trailer hayvanları taşımamıza yardımcı olacak.
Ama trailer gelir mi bilmiyorum. Hadi onu geçtim. Şu gelir mi? Bu geliyor. Tamam. Kaç tane alıyormuş bu? 3 ton alıyormuş. Tamam, bir deneyelim ya. Kiralayalım bir. Onun için şimdilik küçük bir tane de traktör kiralayalım. Şu olabilir aslında değil mi? Ben kiralamaktan vazgeçtim. Direkt kendi ekipmanımla gideceğim abi. Kira parasına derman yetmiyor çünkü. Dümdüz gidip onu getirelim biz bir. Evet, getirdik ekipmanı. Bakalım bu şimdi hayvanlar buna nasıl yükleyeceğiz onu hiç bilmiyorum ben. Tek bilmediğim olay bu diyebilirim belki de size. Şu giriş yerine mi yaklaşacağız abi? Aç diyelim. Niye yüklemedi? Şuraya tam yanaşmamız lazım. <clears throat> Geri geri gitmiyor. Niye? Tamam. Geldik. Burada yükleme yok. Yok. Aşağı inelim. Doldur diye bir tuşumuz herhangi bir şekilde yok. Ha. Satıcısı. Dur, bir şey vardı burada. Ne yazıyordu? Acil açık hayvan nakli iletişimi. Yok, biz kendimiz yapmamız lazım. Açık hayvan değil de şunu mesela sat var direktmen. Yok, bize nakil yapmamız lazım abi. Satma değil de biz kendi yerimizden nakil yapamıyor muyuz? Böyle bir sıkıntı mı var abi? Yemişsin, yemişsin, yatmışsın. Bunlar veya bir şeyle mi doldurmamız gerekiyor? Onun tam olarak bilgisine sahip değilim. Burası ne abi? Hayvanların yem bölgesi büyük ihtimalle.
Herman. Herhangi bir işe yaradığını bilmiyorum. Yok abi, taşıma işini nasıl yapacağız bilmiyorum. Hiç fikrim yok ondan. Keşke bunu böyle alıp da alıp içine arabanın içine otursak. Onu lan iki taneymiş. Bağırma lan dur. Yok ya, alıp böyle taşıma gibi bir durumumuz yok. Şimdi bununla ilgili bir şey mi yapmamız gerekiyor peki? Onu bilmiyorum. Sürüş modu değildir o. Buraya boşalt dedik. Boşaltmayı durdur abi. Top Smith ölçeğe değildir o. Bu da değil. Yok ya, nasıl doldurduğunu bilmiyorum. Açık ve net. Bakalım başka bir yerde belki dolma yeri vardır. Belli mi olur? Ya belki bulamaç yerinde doluyordur. Yok abi, burada da dolma yeri yok maalesef. Bunun nasıl doldurulduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Videoyu burada bitirelim biz dostlar. Bir sonraki bölümde et üretimini yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.